Tamam, tamam, tamam oldu.
Oh, bittik ya.
Ay, oldu oldu. Vallahi çok güzel oldu.
Oldu tabii ya. Vallahi fabrikadan direkt halka satış gibi oldu ya tezgah. E baldız, satışları ikiye katlarsın artık. <laughs>
Dabigatlar o dokuma tezgahın başına dokuma yaparken biz de Ayten'le satış yaparız değil mi abla? He ablam. Al ablam sen bunları böyle. Hadi lan yardım etsene.
Yok yok, hiç bana bulanma. Ben anca geliverdim, gidiyorum.
Nereye gidiyorsun lan?
Bu anca taşıyıverdim. Arkadaşla buluşacak. Ben gidip durum. Hadi, hadi eyvallah.
Bak ya, havalara bak ya. Ben var ya koskoca dairede kısım şefiyken benim bu kadar işim yoktu yani. Bu da başka bir yallı yani.
Ne de olsa benim abim enişte.
Sus, cevap verme bana.
Sen de sus lan.
Ver abla.
Küçücük çocuk için tamam ya.
Durun be, tezgahın önünde bir sakin oluverin.
Hadi hadi, çabuk çabuk.
Tamam ablam onu da ver, açıveren ben buraya onları.
Kemal. Gel buraya gel. Gel gel. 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 Ne yapıyorsun Kemal?
Ne yapayım abi? Gidip durum. Sen ne yapıyorsun?
Gidip durun demek. Onu görüyoruz lan. Samanları niye yaktın?
Samanları ben yakmadım.
Kim yaktı?
Bilmiyorum abi.
Bak lan bir de hiç soruyor mu hangi samanlar diye. Biliyorsun yani samanların yandığını.
Saman? Hangi saman? Bilmiyorum ben saman falan.
Yarabbim hareketlere bak hareketlere. Oğlum biraz delikanlı oldu. Ben yaktım samanları de.
Abi ben yakmadım vallahi.
Kemal. Çekin mi lan?
Yok abi aman. Delikanlıya yakışmaz. Çekme.
Çekin mi?
Çekme.
Kim yaktı samanları?
Ben yakmadım abi vallahi.
Kemal bak çekiyorum ha.
Abi çekme yapma ya.
Ulan.
Aman abi.
Ne bu?
Tarak.
Tarak. Kimin tarağı?
Benim tarağım abi. Nereden buldun?
Senin tarağın değil mi? Nereden buldum? Çok zor oluverdi Kemal. Çok zor oluverdi. Azmak da senin pantolonun cebinden çıktı. Böyle ahtapot gibi geziyordu. Geldi ayağıma dolanıverdi. Samanları yaktın. Paçaların tutuştu. Sonra sen de böyle bir tutuşuverdin. Koşa koşa azmağa atlayıverdin. Kendi donunu çıkardın kıçından. Sonra gittin Tarkan'ın çocuğun pantolonunu geçiriverdin kendi kıçına. Çocuğu da öyle don paça yanında gezdiriverdin değil mi? Değil mi Kemal? Değil mi Kemal? Ha?
Abi vallahi nereden anlayıverdin? Senden korkulur.
Acaba nasıl anlayıverdim Kemal böyle hıldır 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 düşün düşün çok zor anlayıverdim. Senden korkulur lan nasıl? Oğlum aslanım senin aklın yok mu lan? Evi yakıyormuşsun.
Abi Hüsnü amca Hilal'i hapsedivermişti.
Sana ne acaba Hilal'den Kemal ha? Biz dururken sana ne acaba?
Ne oluyor lan burada böyle?
Karışma Bünyamin çekil.
Oğlum niye karışmayacağım ya? Hayret bir şey. El kadar çocuğu yakalamışsın sokak ortasında artist artist hareketler.
El kadar çocuk mu? Lan bıyığı var bunun kocaman adam lan. Nesi çocuk? Bu çocuk dediğin adam bizim evi yakıyordu dün gece.
Evimi yakıyordu.
Ya,
Oğlum ne diyor lan?
ya aslında tam öyle değil. Samanları yakıverdim.
Samanları mı yaktın?
Enişte, Karışma ya. Başlama sen de şimdi.
Bana bak Kemal, sana şunu söylüyorum. Bir daha böyle saçmalıklar yaparsan, böyle delikanlıdır dinlemem, kırarım senin o kalbini. Tamam mı? Bu birincisi. İkincisi, Hilal'le arkadaşlık etmeye devam etmek istiyorsan adam olacaksın, kendine bir çeki düzen vereceksin, tamam mı?
Abi öyle değil mi? Adamız biz.
Hakikat ya çocuğun adamlığına falan laf etme Cemal.
Nesi adam lan? Daha geçen silah çekti bana karşıma çıkıp.
Silah mı çekti sana?
He?
Oğlum sen eşkıya mısın lan?
Enişte bir karışma ya.
Allah Allah.
Bak, bana silah çekiyorsun. Geliyorsun evimizi yakmaya kalkıyorsun. Bir de otuz balya saman yakmışsın. Bunlar on beş liradan dört yüz elli gayme ediyorum. Bunun hepsini benim cebime sayacaksın, tamam mı dört yüz elli gaymeyi? Bu da sana ceza. Anlaşıldı mı? Ha? Hadi bakalım Kemal.
Bak ya artistliklere bak.
Ya yaşı benden büyük olmasa neler yapacağım ama. Enişte ya. dört yüz elli gaymen var mı? Borç verebilir misin?
Kaç?
dört yüz elli.
He var şurada beş yüz var. Sana vereyim.
Ha, sağ ol ya.
Oğlum sen dalga mı geçiyorsun benimle lan? dört yüz elliymiş. Git Kamuran ablandan al. Oğlum benim sana bu gibi durumlarda yardım edebileceğim tek şey karda yürüyeceksin, izini belli etmeyeceksin. Ben sana böyle bir kıyak yapabilirim enişte kıyağı. Ha. Tarak yeni mi?
Yok eski.
Ver bakayım. Hadi gel. Yürü. Artist.
Celal abi, senin ne yapıp edip Kemal'le konuşman lazım.
Hı. Ne konuşacağım lan Kemal'le?
İşte konuşacaksın, beni kaçıracak.
Seni kaçıracak.
Hı.
Lan ben senin abin değil miyim? Ne biçim konuşuyorsun lan benimle?
Ayten donuna bası. E sen ne edeceksin? Babam sana de yasak koymadı mı?
Godu. Senin yüzünden koyuverdi ama.
Asıl senin yüzünden oluverdi. Sen gaza getiriverdin babamı.
Lan ben renk vermemek için onu yapıverdim. Akılsız.
İyi ki de vermedin rengi. Maşallah her yerler gökkuşağı gibi oluverdi. <laughs> Sen şimdi onu bunu bırak da Kemal'i bul beni kaçırsın.
Lan!
Ya yeter ya. O zaten bana zamanında teklif ediverdiydi de ben kabul etmediydim.
Vay çakal vay. Demek seni bunu teklif etti ha?
He. Ya of abi, hindi Kemal'e gurulacak zaman mı?
Zaman.
Babamın ne edeceği belli mi olur? Hindi bu kız başımıza kalacak, ziyan olacak diye beni başkalarını bulu.
Olur mu kız öyle şey?
Olu olu. Vallahi olu.
Hemen bitiyor onu bunu iç. İyi günler, iyi günler. İyi günler.
İyi günler, hoş geldiniz mi?
Hoş geldin. Hoş geldin. Sıddık.
Üstenme.
Geçen günü sana çok fena davranıverdim ben ya.
Önemli değil.
Siz barıştınız ya Hüsnü emmi. He Niyazi ya, barıştık da içime sinmeyiverdi. Gel bir daha öpeceğim seni.
Vurmayacaksın değil mi?
Gel gel. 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 Ben seni çok seviyorum ya çocuğum. Oh. Oh. Ya arkadaş üstümüzde nazar mı var ne varsa son zamanlarda başımıza gelmeyen kalmadı ya.
Ne oldu yine? Hayır olsun Hüsnü Aga.
Hiç hayır değil Osman emmi, hiç hayır değil. Ayrıca da alayınıza pes diyorum. Dün akşamından evimiz yanıp kül oluyordu da kimsenin ruhu duymadı ya.
Allah.
Ya.
Geçmiş olsun ya. Nasıl oldu o?
ya, Sağ ol. Vallahi işte bahçedeki samanlığa tutuşuverdi.
E iyi de Hüsnü Aga, Samanlağın evin yanında ne işi var? Olur mu hiç öyle bir şey?
Evet işte o samanları oraya koyuvermişsek işte ne ara demek çocuklar koyduysa. Neyse söndürüverdik yani.
Çok geçmiş olsun. Yine de geçmiş olsun.
Ee, Celal, herhalde psikolojisi düzeliverdi. E zaten biliyorsun psikolojikti ya.
He. Zaten Gamur Aba da ya sandalyede oturup duru ya da koşup duru. O ötesi yok.
E sen boş ver abamı da. Sen ne diyeceksin bana?
Seni kaçıracağım.
Ne?
Başka çarem kalmadı. Babam bir daha Ayten'le konuşmayacaksın dedi.
Deme lan.
Eyvallah. Babalarımızın ne edeceği belli olmuyor. Sırf birbirlerine inat olsun diye bizi başkalarıyla evlendirmeye kalkarlar.
Yok. Ben senden başkasıyla evlenmem Celal.
Ah be Ayten'im. Zorla evlendirmeye kalkarlar.
E ne edeceğiz peki? Nereye kaçacağız?
Hindilik bilmiyorum. Ama biz Kemal'le bir planlar yapıvereceğiz.
Kemal'le?
He, Kemal'le. Ya ben Hilal'le konuşuverdim. Hilal'i Kemal kaçıracak, seni de ben kaçıracağım. Böyle dörtlü olarak kaçıvereceğiz buralardan.
Ya dörtlü olarak kaçıp da okey mi oynayacağız lan?
Görürsün ne edeceğimizi. Şimdi plan olmadığı için bir şey diyemiyorum. Sen benimle kaçmaya var mı, yok mu?
Varım lan, varım. Celal.
Heh. Bir görecek, tamam. Yürü. Sakin, elimi tutma. Yürü gidiyoruz.
Enişte. Enişte diyorum. Günaydın.
He, he, günaydın, günaydın.
Kolay gelsin.
Kolaysa başına gelsin lan.
Yok, ben almayan ancak tüm karizmamla süsleniverdim. Üstüm toz toprak olur.
O zaman git oğlum, ne işin var burada? Hadi git, meşgul etme ya.
Enişte ya benim tarak vardı ya, onu bir veriversen.
Oğlum tarağın sırası mı şimdi ya? Şu arabanın altına yatmışsın. Dediğin lafa bak Kemal ya.
Ya enişte işim acele diyorsun. Halden anlayıver ve jöle kuruyacak hadi. Uzat uzat alırım ben.
Lan! Oğlum ya Allah Allah çık şuradan araba içireceksin ya. Vallahi korkacağım diye. Deli ya ne yapıyorsun?
Asıl sen ne yapıyorsun?
<laughs> Şaka yaptık. Ne oldu lan? Delikanlıydın oraya uçtun beş metre.
Sen buradaysan bu kim?
Oğlum şaka yapacağız diye bir şaka düzeni hazırladım.
Kimi hazırladın?
Ya arkadaşa şaka düzeni hazırladım da test edecektim. İlk kurban sen oldum. <laughs> İyi iyi vallahi işe yarıyor o zaman ya bu şaka. Güzel vallahi. Bak.
Ya. Enişte ya.
Aynı benim boyumda lan vallahi. Bana bak lan. Gel şu dere kenarında ateş parçasını yıkayacağım. Gel benimle biraz şey yap. Orada bir yardım et. Hem azıcık ince işlerden konuşuruz. Azıcık benimle feyz al. Ben senin için bir nimetim. Şunu anla artık ya Kemal.
Vallahi enişte çok güzel olurdu da. İşlerim var. Onları halletmen lazım.
Allah senin ne işin olacak lan? Hoş gezenin hoş kalfası ya.
Enişte çok önemli toplantılarım var. Bitsin gelirim. Hadi ben kaçtım. İyi günler.
Gel lan buraya gel. Kafasını inek yalamış. Gel buraya.
Ya enişte işim var diyorsun.
Oğlum gel bunu al lan. Allah Allah.
He.
<laughs> Al şunu. Vallahi atarım ha. Yürü git tamam.
Sağ ol. Unutmuşum.
İyi hadi.
Hadi.
Aklına mukayyet ol. <laughs> Ulan aklı gitti ya. U F O şakasından sonra iki oldu. Belki bir diğer şaka falan yapsam <laughs> deli gömleğe gidirecekler. <laughs> Ulan bir yap.
Hop çay. Şşş, az içiyorsun az.
Arkadaşlar bu işten ben hiçbir şey anlamadım vallahi ya. Pazarda kurulu eden mi? Paralar bütün karılar kazanıp duruyor ya.
İyi de Osman Aga, senin de karın var. Senin karın da kazanıp duru. Daha ne istiyorsun?
Şşş, bekarlar ne yapsın? He? Bekar ne yapsın?
E, orası da var. Doğru diyorsunuz da burada paralan çoğuna Kamuran götürüp duru. Ondan haberiniz var mı sizin?
He, dünyanın parasını götürüvermişler.
Ya Akileş bu kafile var ya, paranın hepsini Kamuran'a verivermiş.
Şş, akşam gidecekler lan. Neyin derdine düştünüz? Gidiyorlar akşam.
Şimdi Akileş biz bu var ya bir dahaki kafileyle öyle güzelcilen bir plan ediveren, açıktı parayı biz götürüveren ya değil mi? Ya Akileş bu dişinin orada var ya elli kaybeden böyle çalışmakla olacak iş değil bu Akileş ya.
Arkadaş sizin bu yaptığınıza tam olaraktan höllü denir. Zenginin malı züğürdün çenesini yorarmış. Ya herkes işte marifetine göre para kazanıyor ya Allah Allah. Bır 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 yediniz bitirdiniz ya.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam. Geç.
Niyazi abi.
Heh.
Sende bizim köyün haritası var mı?
Var.
Versene.
Ne edeceksin lan haritayı?
Allah şey, biz bu Hekim Bey'e darlaları veriverdik ya. Babam diyor ki hani ne gitti ne kaldı onları bir görüveren diyor.
Ha. Allah Allah, Yusuf emmi bilmiyor mu ya ne gitti ne kaldı? Ha bakalım al.
Yok lan, dümendir o. Kamuran'dan paraları alacak ya, hangi yollardan kaçırsam diye haritaya bakıyordur o.
Para var ya Yusuf Ağa'yı şaşırtıverdi. <laughs> Ondan sonra harita lazım oluverdi.
Vallahi ben bilmem. Tek bildiğim Kamuran abam babama zırnık koklatmıyor. Hadi ben eyvallah.
Vay, Kamuran'a bak lan. Vallahi zırnık koklatmıyormuş, helal olsun.
Nerede kaldın lan sen? He? Nerede kaldın?
Lan Niyazi abiden köyün haritasını alıverdim.
Niye harita aldın lan?
Kaçış planımız için.
Niye lan?
Oğlum kızlarla kaçarken bir yolumuzu kesiverse ne olacak? He? Köyü iyice ezberleyiveren haritadan. Sokakları falan, girişleri, çıkışları iyice bir bilen.
La öyle bir kuvvetin ya. Oğlum, birincisi biz çocukluğumuzdan beri bu köyün sokaklarını avucumuzun içi gibi bilip dururuz.
He?
İkincisi kim niye bizim önümüzü kesiversin Kemal?
Celal, senin kafan mı durdu? Oğlum sen Ayten'i kaçıracaksın, ben Hilal'i kaçıracağım. Kim yolumuzu kesecek? Tut ki evdekiler fark ediverdi. Ne yapacaklar?
Kemal, bak sen ne diyeceksin şimdi?
Heh.
Sen Ayten'i alıp gelsen, ben Hilal'i alıp gelsem, köyün çıkışında buluşuversek, bir de sorarsa biz kardeş kardeş geziyoruz isek. Daha güzel olmaz mı lan sevgililerimizi kaçıracağımıza?
Olabilir lan.
Olabilir tabii.
Ama araba lazım oluyor.
Ee, araba. Ee, enişteninkini alsana lan. Onda modifiye de var. İyi kaçıp duru.
Tamamdır le, hallederiz.
Tamam. Ee, Kemal sen ne diyeceğim? Ee, telefonları evde bırakam. Çünkü cenderme habire sinyal gönderiyor. Hemen yakalanabiliriz.
Doğru diyorsun. Bu da planımızın bir parçası oluversin.
Evet. Telefonları evde bırakacağımıza göre hemen saatleri ayarlayıveren. Saat gece tam yarımda köyün çıkışındaki çatalda buluşuvereceğiz.
Ee, yalnız seninki beş dakika ileri oluyor benimkinden.
Olur mu lan? Ben daha yeni yapıverdim. Seninki beş dakika geri.
Olur mu lan öyle şey? Benim saatim geri kalmaz.
Kemal bak. Gördün mü? Aynı. O da aynı, bu da aynı. Aynı.
Ee, ne olacak? O da ileridir.
Kemal uzatma, ayarla şunu ya.
Tamam lan. Yalnız çok güzel plan yapıverdik.
Yapıverdik. Yapıverdik. Lan bütün planı ben yapıverdim lan. Sen ne deyip durdun?
Olur mu lan? Kaçış planı fikri benden çıkıverdi.
Olur mu lan? İleriden çıkıverdi o.
Bu da doğru. Emme sen yine de başarıyı tek başına sahiplenme. Delikanlıyı boza. Hadi ben kaçtım.
Ulan bu Miroğlu'yla da bir macera girişiyoruz ya. Hadi hayırlısı. Bak nasıl kasılıyor ya. Nasıl kasılıyor?
Hayati, allen çayın. Bana bak, az içtim bugün, bunu hemen içeceğim, bir tane daha vereceğim ya.
İyi günler.
İyi günler. Oh. Yusuf Emin nasılsın?
İyi, iyi.
Ee, ne ettin? Haritayla işini görebildin mi gari?
Ne haritası lan?
Nasıl ne haritası? Kemal geldi. Muhtardan harita istedi. Sen istemişsin.
Ne edeceğim lan ben haritaya?
Ne bileyim ben.
Ya dişçiye yer vermişsin ya. Ne kadar yer vermişsin ona bak çekmişsin öyle dedi.
Ulan ne hacet var haritaya? Ben avucumun içi gibi bilirim köye. Allah Allah.
He. Allah Allah. O zaman neden alıverdi arkadaş bu senin olan haritayı ya?
Kemal'in aklında var bir şeyler. Hissediyorum ben.
Yapma ya.
Hmm.
Ee, soracağım ben ona ne çekmiş haritaya bakalım.
Sor tabii ya. Kesin sorman lazım. Kesin.
Abo. Lan bir çay ver bakalım bana.
Bir tane miyim?
On tane verecek hali yok ya lan, bir tane istiyorum.
Bir kere de ısmarla, milleti ısmarla.
Konyalım yürü, yürü de yavrum yürü, saçlarını sürü. Vallahi araba terapisi ya. Vallahi nasıl iyi geldi ya. Dur bakayım. Araba terapi. <laughs> Ulan Bünyamin, kendine terapi de buldun ha, araba terapi. Vallahi şampuan gibi oldu ha. Benim pazarda ne işim var arkadaş ya? Benim işim burada yani, arabanın yanında. Hala kayınço, gel lan. Ne yapıyorsun oğlum? Kaldır kolları, kaldır hadi. Çok keyifliyim, öyle ben.
Yok yok, öyle hopluyor hopluyor oynamak delikanlıyı bozar.
Ya nasıl laf o ya? Ağzına çıkanı kulağım düşsün ya. Vurduruyorsun kendine. Biz delikanlı değil miyiz lan? Konyalı çalıyor şurada. Allah Allah, kaldır ben kolları hadi. Kaldır. Kaldır, kaldır, kaldır. Başla, devam edelim, kaldır sen. Hem ne konuşacaksın lan? Söyleyip duruyorsun, konuşacağım, konuşacağım. Söyle bakayım.
Enişte, senin araba akşama bana lazım.
Ya arkadaş ne kıymetli arabam varmış ya <laughs> maşallah. Ne yapacaksın lan? Sanki kız mı kaçıracaksın arabayla?
Hayda. Hemen nereden duyuverdin?
Ya oğlum ben şaka yaptım lan. Kemal. Lan. Oğlum indir kollarını, oynama dur. Şuursuz ya. Kız kaçıracağım dedim, benim keyfim kaçtı yani. Kimi kaçıracaksın lan?
Hilal'i.
Kim? Hüsnü Gül'ün Hilal. Oğlum sen delirdin mi lan?
Vallahi enişte kafaya koydum. Kaçıracağım.
Tamam ya Rabbim ya. Bir dur, sakin dur. Bir konuşak. Bir eniştene danışmadan iş yapmamayı bir öğren. Nereden geldin? Hemen keyfim kaçtı ya.
Bunu da.
Tövbe tövbe, kız kaçıracakmış.
Şimdi bak. Kayınço. Şimdi bu kız kaçırmak için <laughs> eski günler geldi aklıma. Gözünü karartmak lazım. E sen daha yaşın kaç, başın kaç la? E sen gözünü açmışsın, Nihal'i görmüşsün.
Hilal enişte.
Ha Hilal, Nihal nereden çıktı ya Allah? E yani kızla sonra sıkılacaksın. Ne olacak Kemal? Kızla sıkılınca ne olacak?
Enişte. Güzel diyorsun, iyi diyorsun da. Hilal'den başkası da bakmıyor ki bana.
Allah Allah. Sanki sen baktın da sağa bakmadılar Kemal dediğin lafa bak ya.
Ya vallahi baktın.
Ya kime baktın lan?
Sude. Gülüm kardeş.
Nihal'in ufağı Sude. Bak ya. La yılan ya. Ulan hiç çaktırmadın ha. Bak bak su kurnazı ya. E anlat bakayım.
Ya yok. Öyle bir şey değil. Ben buna yazı verdim bir iki kere.
E?
Hiç pas vermedi. Hatta korku veriyor bende.
Tamam kafanı yorma o iş tamam.
Nasıl?
Oğlum tamam diyoruz işte. Kız sende rahat ol.
Nasıl bende ya?
Oğlum alırız diyorum kızı yani alırız tamam.
Alırız mı?
Sen hakikaten kas kafalısın Kemal ya. Alırız derken gidip nikahla almayacağız yani gelinlikle melinlikli. Allah Allah alacağız akşam gezerken falan. <laughs> Arabada arka koltukta takılırsınız lan. <laughs> Hayret bir şey.
Hadi ya.
Herhalde yani.
Nasıl olacak o iş?
Sen hakikaten man kafalısın ya. Ciddi söylüyorum ha. Oğlum sen enişten hiç mi tanımadın Kemal ya? Ha? Hiç mi benimle face almadın hayatında? Ben bir şey yaptım, yapacağım dediğim anda daha bitti o olay. Oldu lan. Rahat ol. Yalnız tek sıkıntı var. Bu yaptığımız olayı ablam duyarsa işler değişir yani Kemal.
Enişte sen o işi hallet. Ben hiç kimseye hiçbir şey söyleme.
Hı. Yani e, sır tutmak mezara kadar gider. Sır tutmayan mezara erken gider. Bilirsin yani bu lafı. Sıkıntı yaşamayalım yani. Enişteyle bacanak arasında böyle şeyler olur.
Bilirim enişte. Racon biliriz biz.
Tamam lan hemen tribe girme. Allah Allah. O zaman akşama bir organizasyon yapak. <laughs>
Bir kere de laf dinlese olmaz sanki. Ya biz de ablayız sonuçta.
Ya abla bırak boş ver. Gül ablam sonuçta inat işte. O illa kendi yaşayıp öğrenecek. O başka türlü anlamıyor. Boş ver sen.
Ay. Ay ruhum sıkıldı.
Hmm. Hakikaten ya. Abla, çıkıp kafaları dağıtsak ya.
Hı. Aa. <laughs> Ay bunları senden duyuyorum ya, hayret bir şey. İstanbul'da odasından çıkmayan Sude burada dışarı çıkmalar, kafa dağıtmalar falan. <laughs> Aa, Bünyamin arıyor.
Hmm.
Efendim canım.
Canım nasılsın? Merhabalar.
Aman işte bunalıp duruyorum.
Ay vallahi iyi olacak hastanın doktor ayağına gelirmiş derler. <laughs> Ya bunu alıyorsan falan o zaman akşam ahyaha mahyaha yapak ya. Bir şey yapak şöyle hareketli bir gece geçirek diyorum.
Aa, olur vallahi.
He? Vallahi şey, şey ne diyeceğim sana, senin şey vardı ya kardeşin Sude.
Evet.
Ha, o, onun işi yoksa o da böyle sıkılıyor. Ördekle mördekle geziyor boş boş. Gelsin o da ya. Takılak onlarla hep beraber.
Bünyamin ya, vallahi sana şu kadarını söyleyeyim. Yemin ediyorum biz de şimdi Sude ile dışarı çıksak mı diye konuşuyorduk.
İyi iyi şey. E, o da gelsin şey. Benim de bacanak var ya Kemal, onun da işi yoğunmuş. Normalde çok yoğundur. Ha, o da gelecek akşam. Onlar da arka koltukta takılırlar.
Ha Kemal, sen ben Sude. İyi tamam oldu. Tamam hazırlanıyoruz biz hemen.
Tamam canım, o zaman görüşürüz akşama. <laughs> Bye. Hadi oldu senin iş.
Ya nasıl oluverdi iki dakikada?
Oğlum sen dalga mı geçiyorsun lan? Sen yani enişten acaba hayır diyebilecek bir insan evladı daha doğdu mu? <laughs> Oğlum kap biraz benden bir şeyler ya. Vallahi ben senin ne olsam beni kaptım bittiydim yani. Kap benden bir şeyler. Hadi şunları kaldırak da façamızı düzelttik. Akşama <laughs> akacağız akşam. <laughs> Akşamları akacağız. Bana bak Abdurrahman sakın ha. Vallahi ayaklarını kırarım ha.
Enişte ayıp ediyorsun.
Kaldır şunları ben mi kaldıracağım lan?
Ayıp ediyorsun.
Kaç tane iş yaptım ben, hadi bari.
Ben kaldırırım enişte.
O be ha.
Abla Allah aşkına ya. Bünyamin, Kemal ve biz yani. Bunun neresi iyi ya?
Sude'cim güven bana. Bu Bünyamin çok komik birisi. Çok eğleneceğiz. Bak çok güleceğiz. Hadi gel hazırlanalım.
İyi, bunu atayım yavrulara.
Hadi bırak yer onlar. Hadi.
Ya enişte bu berber fönü olmayıverdi sanki ya.
Allah Allah. Oldu lan ne var işte Elvis Presley gibi oldun vallahi. <laughs> Hem neydi lan öyle inek yalamış gibi geziyordun köy sokaklarında. Yalnız Kemal ne saç varmış ha sende de. At yelesi gibi maşallah ya.
Vallahi mı?
Ee, sen dua et bıyıkları kestirtmedi bıyıkları.
<laughs> O kadar değil. Bıyıklara dokundurtman gari.
Aynen. Neyse dur bakayım lan şu aplanı arayak da akşam için bir caz yapak. Dur bakayım. Araba kullanıyorum. Şunu çevir bakayım Nurten diye aplanı. Kulağıma daya. Hadi. Araba kullanırken telefonla konuşmak olmaz. Kurallara uyacaksın Kemal. Eniştene örnek alacaksın.
Ne oldu lan?
Ya Nurten bir kere de şu telefonu kocacığım diye aç ya. Ayıp vallahi.
Tamam lan. Efendim kocacığım.
Tamam şey, Kemal'in morali bozuk ya. Bu oğlanın morali bozuk Hilal'den dolayı. Onu biraz gezdireceğim, dolaştıracağım. Ona haber vereyim diye aradım ha.
Tamam lan kocacığım. He bana bak, Kamran yürümeye başladı ha.
Vallahi mı kız? Aplan yürümüş.
He lan kocacığım.
Tamam Nurten ya, sen de kocacığım lafını suyunu çıkardın deme istemiyorum ya.
Bilerek abarttım lan. Bana bak, Kamran yürümeye başladığına göre biz de artık bebe yapma konusunda yürürüz diyor.
Bak şimdi. Kemal burada, Kemal. Kemal yanımda ki. Kemal yanımda Kemal de. O da selamı var hadi. Kemal de yanımda hadi.
Aa iyi o zaman akşama bana konuşursun.
Hadi tamam. Konuşmayacağım, şarkı söyleyeceğim sana.
Tamam lan. Şöyle tempolu tempolu düet yaparız birlikte. Hadi öpüyorum.
Tamam tamam hadi. Deli kız bak ya. Hadi. Al al. Al. Sen ne gülüyorsun lan çok çıkın.